Evet, yine yanımızda Nahide Erkan var. Nahide Erkan Hanım, eee, çok güzel bir organizasyona katıldınız. Siz neler söyleyeceksiniz? Siz biraz tanıyalım.
Teşekkür ederim. Ben Nahide Erkan, Denizli Butik Pastacı ve Girişimci Kadınlar Derneği Başkanıyım. Kurucu başkanıyım. Ee, devam ettirmekteyim hala. Ee, bizim işimiz zaten mutfak. Mesleğimiz bu. Ekip arkadaşlarımız da aynı şekilde mutfakta çok ilgililer. Özellikle Denizli gastronomisiyle çok ilgileniyoruz biz. Ee, yirmi bir yirmi yedi Mayıs Türk Mutfağı Haftası'nda da biz de burada gelip ikramlarımızı yapmak istedik. Açıkçası sunmak istedik, tattırmak istedik insanlara. Ee, çok eskilere dayalı ilçelere, e, köylere inerek biz böyle tanıdığımız insanlardan geçmişte neler yedikleri, neler tükettikleriyle ilgili bilgiler alıyoruz. İşte yozlaşmış reçeteleri gündeme getiriyoruz. E, yanı sıra e, inovasyon ürünlerimiz de var tabii ki ama e, biz daha çok yöreselle ilgileniyoruz.
Çok güzel, çok değişik tatlar tattık biz de sayenizde. Emeklerinize sağlık diyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.